Evet, e, şu anda e, Manavgat Belediyesi'nin Atatürk Kültür Merkezi'nde oluşturduğu yardım dağıtım toplama merkezindeyiz. E, buranın sorumlusu e, Bayan Hanım'la görüştük. Talebi şu, şu anda yani e, yardımlar noktasında eksiklerimiz yok. Ama yani çarşamba güne kadar yetecek kadar gıda, su ve her türlü e, yardım malzememiz elimizde var. Yani insanların e, buraya yardım getirirken, aldığımız bilgi buraya yardım getirirken ve şey yaparlarken bizden bilgi almadan getirmesinler diyoruz. Şu anda elimizde var. Ama yangın da devam ediyor. Yardıma ihtiyacımız var mı? Var. Ama ne gelip ne gideceğini burayla irtibat kurmadan e, getirmesinler, götürmesinler. Burası yani doldu taştı diyor. Bizim gördüğümüz kadarıyla da e, yüzlerce çocuk, genç, yani öğrenciler organize olmuş. Bir taraftan yardım, yardımlar geliyor, bir taraftan da gidiyor. Çok güzel bir şey, dayanışma. Yani insanların bu şekilde e, yardımseverliği şahsen e, bizi mutlu etti. Biz de Seydişehir'den e, buraları yangını, yangın bölgesinde gör, görüntüledik. Bunların hepsini inşallah size sunacağız. Allah yani milletimize böyle acılar yaşatmasın. Çok e, güzel bir dayanışma var burada.
Kısmi olarak verdiğimiz yerlerde. Yani
İçişleri Bakanı.
Süleyman Soylu.
Aha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ne getirdin? Dua getirdim. Allah razı olsun. Ne var ne yok? Kaydedin lütfen. Tamam. Tamam, görüşmek üzere. Haberleşiriz. Tamam, kolay gelsin.